Trankila trankila. Gördünüz mü? Kamyoncunun kamyoncu ettiğini akrep akrep etmezmiş. O arkadaş arızalı. Bir sıkıntı var. Şuradan uzayalım. Gelen var mı karşıdan? Var. Kardeşimizden uzamamız lazım. Kardeşimiz sıkıntılı. Bakalım. Ne yaptım abi? Neye bastım da ekran bozuldu. Şarkıyı görüyorduk. Şarkıyı kaybettik. Şu galiba ya. Değil. Ne ki acaba? Neyse. Düzeltiriz. Evet. Kardeşim selam. Hop. Arıza kamyoncudan uzadık. Tak. Yola devam ki. Kamyoncunun da aynasına gireceğiz. Arıza çünkü tam uzamadık, arkamızda duruyor. Şöyle bir önümüzü görürsek, ooo, önümüzü görürsek uzayacağız ama önümüzü görmemiz lazım önce. Geldi arıza. Arıza geldi, biz çıkarız. Evet. Bak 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 yine yapıyor. Gördün mü? Aynada bak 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 bak. Deli abi adam. Adam sıkıntılı abi. Adam sıkıntılı reis. Bunlardan uzak duracaksın. Dedeciğim hemen uzuyoruz biliyorsun. Yeni felsefemiz gereği küfür de etmemeye azami gayret gösteriyoruz. Temiz bir dil, temiz bir lehçe bırakmaya çalışıyoruz. Sıttırmak serbest ama önerilmiyor. Evet, önerilmiyor. Şu ekranı ikiye bölme işini de buradan kumandadan öğrenmemiz lazım dedeciğim. Şimdi mesela deneyelim. Nasıl oluyor bu iş? Mesela şu olabilir mi? Aha, bu, bu kadar basitmiş. Tamam. Devam edelim. beş dakika daha yavaş diyor. Fark eder mi? Fark etmez. O yolu biliyorum. Biz Navi'den ayrılmayalım. Navi'den ayrılanı kurt kapar. Dedeciğim geliyor mu çılgın kamyoncu? Çılgın kamyoncu.
Şöyle önümüzü görelim. Çılgın kamyoncunun şeyleri olabilir. Kankaları. Ya bu yol da gidiyor oraya. Böyle biraz daha tozlu dumanlı. Şimdilik girmeyeceğim. Bakalım buradan gideceğim. Fark etmez. Nasıl olsa bozuk yol. Burada çok düzgün değil yani. Şuradan ileriden köye giriş veriyor. Bakalım. Oradan bağlıyor. Aynı yere bağlıyordu hatırladım. Hatırlayamazsak da hatırlayamayız ya. Çok önemli değil. Geliyor mu çılgın kamyon? Allah adamda korku oluştu ya. Evet efendim. Türkiye'ye bak, armut dalda. Kız bahçede sallanır, yere düşer, ballanır, vay vay ballanır. Kardeşim bu atalarımız ne düşkünmüş bu işlere ya. Maşallah maşallah. Hakikaten ama bak. Cahillik mesela armut ağacında, evet armut yere düştüm böyle bir bekleyince tatlanır. Bizim tabii kıtıpıyoruz Efe Bey yemez onu. Böyle cam gibi olacak market. Zehirli zehirli. Biz böyle kurtlu böcüklüsünü yiyoruz. Dede! Vallahi işte bir yola çıktım, dediğim gibi can sıkıcı olan benzinlik satılmış petrol ofisi olacakmış. Onun yüzünden bir on beş dakika gittik. Yol bozuk orada. Şöyle bir trafikte kafa hareketi yaptı motor. Yani ben yaptım daha doğrusu, motorun kendi kendine bir şey yaptı yok da hoşuma gitmedi. Yani düşük hızda yüzde yüz kontrollüyken bir anda böyle elliye düştü. Yani tabii ki risk almadık. Marjımız vardı her zaman gibi konumlanmaya önem verdiğimiz için. Ama gerek yok. Yani sevmedim o şeyi. Şimdi kaldığımız bu sessiz sizin on x. Siz kimsiniz dedeciğim? Tamam lan tamam başlamayın. on x izleyeceğimiz yer var ya dede. Orada bunun muhakemesini yaptık. Hoppa. Efe ile buraya gelmiştik ya. Bir de kış. Saçma sapan bir sis var. Gölün kenarına geldik. Şimdi bak göremedik o gölü, göstereceğim size. Göremediğimiz göl Efe Bey. Kahvede oraya ısmarladım oğlumu. Aha duruyor. Dede niye duran arabalara korna çalıyorsun? Şimdi o kapıyı açar, geriye takar, döner. Tamam biz de geliyoruz böyle kıtı kıtı. Ondan sonra üzülürüz yani. Onu istemediğimiz için. Şimdi gölün kenarına bağlıyor mu bu? Burası bağlıyor diye hatırlıyorum ama nereden gidiyoruz onu da hatırlamıyorum ya. Çok enteresan. Su nereden geliyor acaba? Her yerde su var kardeşim.
Başka bir göl mü lan? Orayı işaretledim ama burası benim hiç bildiğim bir yerden gitmiyor. Köyün içinde miyiz acaba? Köyün içi de değil. Neyse dur bakalım. Sanki ben şuradan geliyordum da bu buradan bağlayan ahanna yol gibi. Nereden gideceğiz? Düz mü? Selamünaleyküm kardeş. Kovalama kovalama. Var mı arabacı arabacı götümüze başımıza? Aynadaki önemli. Aynadakini kontrol edeceksin dede. Yoksa patlar. Navim geldi diyor. O zaman şöyle az devam edelim. Herkesin bizi göreceği bir yerde duralım. Navi'yi düzeltelim. Pazar yapılmış. Buradan yukarı çıkıyoruz. Şurada durabiliriz bence. Oradan gelen bizi görmez. Dik geç. Bir tepeye çıkalım. Orada duralım. Dede yar beğen dede. Dede buradan yukarı döneceğiz. Okul mu burası? Ha tamam bak. Şurası çok tatlı bir yer. Şurada geçelim duralım. Hoppa. Devam diyelim. Her böyle sekiz dakikada bir duracağız mı? Bakalım şarjımız var mı? Var. Pazar ahalisini rahatsız etmeden. Halkım alışverişinde. Hayırlı pazarlar. Kanka beni kovalama. Arkamızda bir şey var mı? Yok. Buradan gidiyoruz inşallah. Ben hep öbür taraftan geliyordum da o yüzden. Aa, ne oluyor lan? Hiç amortisör oynamadı gibi ha. Hayır olsun. Böyle zıplarız diye düşündüm. Zıplamadık. Değişik. Aman reis aman. Kocaman köpeksin. Yapma be, uyuma yani bu cahile. Bakayım burada da yapacak mı? Ya be, zıplıyor tamam hopluyor. Hop. Çok güzel bak. yüz yılın mucidi. Yemin ediyorum A T V almasam bundan çakacaktım bir tane. Kentliyiz ya, A T V aldık. Heh, bak ben şu yolu biliyorum reis. Tamam şimdi tanıdık. İçeriden gelmişiz fark. Ben içeri dediğim alt yoldan gelmiş. Normal gelmemiz gereken yoldan gelmişiz. Aha. Yapma, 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 yapma. Yapmayın, yapmayın. Yapmayın, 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 yapmayın. Gerek yok buna. Buna gerek yok. Dostuz. Dostuz kanka.
Bak çılgın bedişler, onlar da orada ağlayacak. Ağlamayın. Selamünaleyküm. Şimdi şurada Güngören Göleti var. Onu bir göstereyim. Bence çok hoş bir şey. Ya işte zaten sorun ne biliyor musun? Bak mesela buranın yolu güzel olacak ve şu çöp mevzusunu çözeceğiz. Yani bu çöpü niye atıyor abi insanlar onu bilmiyorum. Dün de böyle yolda yine sövmeyeceğim diye böyle kendi kendime telkinde bulunuyorum. Abi çöp yere attım dayanamıyorum, sövüyorum. Hoppa, işte bu. Aradığımız bu. Şurada offroad'umuzu açalım dedeciğim. Şöyle yapalım. Neden offroad'u açıyorsun?